Orkun Kökçü. Üst üste başarılı paslar siyah beyazlardan derbide. Gökhan sağ tarafta topla buluştu. Aldı rakibini karşısında Çerni ile oynadı. Çerni'nin pası. Orkun topla buluştu. Baskı var Orkun'a. Orkun düştü kalktı. Topu kaybetmedi. O topu kazandırdı takım arkadaşına. Şimdi Devrim orta şansı. Orta şut karışımı cezalarına gelen top. Gökhan kafayla yükseklik kazandırdı. Tarık çıktı aldı. Sakatlık var. Bekleyin dedi maçın hakemi. Fenerbahçe hızlı hücuma çıkmak için topu oyuna hızlı sokmak istiyordu ama o sakatlığı gördü karşılaşmanın hakemi. Başlatmadı oyunu. Şimdi iki takım oyuncuları da o bölgede itirazlar da var maçın hakemine. İşte bu pozisyonda Orkun düştü kalktı, sonrasında bu müdahalede yerde kaldı. Oğuzhan Çakır da oyunu durdurdu. Ardından itirazlar vardı. İsmail şimdi yanına Çerni o bölgede itirazlarını sürdürüyor.